Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Evet, dün zor bir gün oldu. Sert bir şekilde aşağıya geldi borsa. Tekrar oradan kalktı, indi, çıktı derken en azından güzel bir kapanış yaptı. Bakın yüz yirmi dakikalığın üzerinde de kaldık borsa tarafında. Viop tarafında yine söylediğim gibi yüz yirmi dakikalığa kadar sert bir şekilde indirdiler. İki sefer burayı bakın yokladı. Ve buradan tekrar kaldırıp en son çizmiş olduğum kanalın içerisinde kapattılar arkadaşlar. Aşağıda destek noktaları iki bin üç yüz kırk yedi, sonra kırmızı iki bin üç yüz dört, iki bin iki yüz elli üç, iki bin iki yüz on ve iki bin yüz elli üç arkadaşlar. Yukarı yönlü giderse de önceki tepesi baz alınabilir. Dolarda ciddi bir düşüş oldu dünkü konuşmadan sonra. E, dolardaki bu düşüşlük, düşmek durumu borsaya bugün olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Dolayısıyla da zaten dün de bakın dikkat ederseniz Ichimoku'nun üstünde kapattılar. Borsadaki destek seviyenizde arkadaşlar şu an için bin dokuz yüz elli yedi. Bakın kırmızı Ichimoku ama çok sert iniş çıkışlarda bunları görmek, bunları beklemek çok zor olur. Onu söyleyeyim. Hisselerin düşebileceği seviyeleri dün göstermiştim. Hepsi yüz yirmi dakikalığa kadar gelebilir demiştim. Bakın Jans sorulmuş. yüz yirmi dakikalık maalesef buradayken aşağı inmiş çıkmış fakat üstünde kapatamamış. Bu bir sorun. Jans için söyleyebileceğim en iyi olumlu şey altmış altı doksan üçün üstüne bugün atabilmesidir. Eğer altmış altı doksan üçün üstüne atabilirse buradan yukarıya hamle gelir. Kaldığı yerden yoluna devam eder diye düşünüyorum. Hisselerde bakın on beş dakikalıkta stop olmuş zaten kağıt ve aşağıya inmiş. yüz yirmi dakikalığında altında. O zaman eğer altmış bugün için altmış altı doksan üçün üstüne atabilirse buradan gideceği ilk seviye yetmiş bir yetmiş yedi olur. Burayı kırarsa da arkadaşlar tekrar yetmiş sekiz seviyesine ulaşır. Vertu bu da on beş dakikalığın altında kalmıştı. yüz yirmi dakikalığın da altına sarktı. Bir yukarı hamle yaptı. Bakın az önce bahsettiğim gibi on beş dakikalığa kadar gelmiş. Tekrar satışın etkisiyle aşağıya indi. Bugün burada takip edeceğiniz değer yirmi dört elli dokuz, yirmi dört elli iki. Bunun üzerine attığı zaman tekrar kaldığı yerden yoluna devam edecektir ve yirmi yedili rakamları görebilirsiniz. Kütahya Şeker. Bakın bu da on beş dakikalığın altında ve yüz yirminin altında daha önce zaten kalmıştı. Buradan aşağıya doğru inmeye devam etti. Sert düşüşlerden mesela çok ciddi etkilenen kağıtlardan birisi oldu. Şimdi bugün takip edeceğiniz yer arkadaşlar otuz bir elli beş. Normalde otuz bir elli beşin üstüne çıkmadan maliyet düşürmek çok mantıklı değildir. Aşağıda çünkü En maliyet düşürebileceğimiz yer şurasıdır. Bakın dün de buraya değmiş zaten. Bence burayı takip edin. yirmi beş yirmi sekizi. yirmi beş yirmi sekize tekrar geliyorsa buradan maliyet düşürülebilir ama bu kırıldığı zaman hemen çıkmakta fayda var. Çünkü altı boş gördüğünüz gibi. yirmi beş yirmi sekiz. Dün maliyet düşürmek için uygun bir yermiş burası. Buraya değmiş, kalkmış. Bundan sonra belki de yoluna devam edecek. Dediğim gibi yüz yirmi dakikalığın üzerine attığı zaman yukarı yönlü hareketi kaldığı yerden yoluna devam eder. otuz dört kırk beşe kadar çıkabilir. Marshall on beş dakikalığın altında kalmıştı. Zaten bakın şu önceki günlerde. Şurada yüz yirmi dakikalığa geldi. Burada da tutunamayınca bu da aşağıya sert geldi. Burada da iki yüz otuz iki elli beşin üstüne çıkması lazım bugün için. Sonrasında da en garanti nokta iki yüz kırk beş nokta yetmiş üç. iki yüz kırk beş nokta yetmiş üçün üstünde kalabilirse bu da kaldığı yerden yoluna devam eder. Bilmiyorum, belki de bugün çok ciddi bir boşlukla açacak endeks. Çünkü dolar dün akşam on sekiz otuz altıyı görmesine rağmen şu an on üç elli üç gördüğünüz gibi. Bunun da olumlu bir yansıması olur diye düşünüyorum. Endeks ve V I O P tarafı bu şekilde arkadaşlar. Ons yine oyalanmaya başladı. Haftalıkta bakın maalesef yukarı çıkamadı. Bu haftada tekrar burada uyuza bağlamış durumda. Bakalım aşağıda desteğiniz bin yedi yüz altmış bir. Yukarıdaki direnç de arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş üç ana direnç. Yine yatayda. B T C biraz hareketlendi. Bakın Ichimoku'nun üstüne attı. Bakalım burada tutunabilecek mi, bunu göreceğiz. Şu an destek seviyesi kırk sekiz dört yüz yetmiş dokuz. Bunun üstünde kalırsa buradan gidebileceği seviye elli bir bin yedi yüz yetmiş beş olur. Bunun da üstünde kalırsa artık biraz öne açılır gibi gözüküyor. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.